Hop, selamlar gençler. One Armed Cook oynuyoruz. Oyunun oynayışı çok zor. Birlikte yemek yapacağız, hot dog yapacağız, hamburger yapacağız. Sipariş veriyoruz. Dükkanımız var, müşteriler geliyor. Yine klasik simülatör oyunlarından. Tarz oyunları biliyorsunuz. Yorumlarda belirtin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, let's go, oyuna geçelim. Evet, sosisim nerede? Sosisi çalmışlar. Oğlum yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Abi fazla yanıyor. Yok abi.
Oğlum yanıyor. Söndürün, söndürün.
Tüp nerede? Yangın tüpü nerede?
Çekilin, çekilin.
Yangın.
Ya body block var oyunda ya.
Böyle bir blok yok ya.
Ömer nereden sıkıyor?
Hallettim. Geçemiyorum, izin vermiyorsunuz geçmeme, ne yapayım? Ben de oradan sıktım.
Müşteriler kalkıp gitti.
Saygıdeğer müşterilerimiz. Kusura bakmayın lütfen.
Müşteriler kalkıp gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Kim? Bu ocağa kim bakıyordu? Çok merak ediyorum.
Revi.
Hayır oğlum ben yakmıyorum.
Yani fare yakaladım. Abi fare pişiriyor.
Basılı tutup çekeceksin.
Diyeyim.
Body block bir tık sıkıntı ya.
Nereden tutuyorum?
Adamı sesliye bırak, o kadar.
Ha, davet et. Heh, davet ettim.
Sipariş versenize.
Oğlum ne oluyor?
Abi bak adam.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz?
Sosis.
Abi tek sosis, abi tek sosis. Tek...
Oğlum sosisimi alma. Sosisimi. Ne oluyor? Ne oluyor?
Buyurun efendim, 3 kilo 1 lira. 3 kilo yangın var yangın.
Ya oğlum bu adam niye ikide bir yangın çıkartıyor ya? Oğlum sen niye yangın çıkartıyorsun? Ya <laughs> beyler, amatörler var aramızda, amatörler.
Sesli gel sesli.
Oğlum sosisli bitti, sipariş edelim.
Abi ben temizlik yapıyorum.
Yap yap, temizlik yap.
Abi çiğ çiğ Revi. Çiğ o.
Anan. Ne istiyor zaten?
Amına ki. İşte hijyen ya. Hijyenle alakalı herhangi bir sıkıntımız yok.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu çaldı.
Mal geldi, geliyorum.
Kahretsin.
Dayıyı bekletmeyelim.
Sosis var mı sosis?
Ya bir tane nedir ya?
Ah, getirdim sosis alın.
Al şurada kamyona bir tane düştü beyler, alsanız ondan.
Sosislerin yarısı yandı.
O sosisi alın.
Arkadaşlar ekmekleri alın. Ananı sikeyim. Lan ben kaldım. Lan beni götürüyor. Lan.
Nasıl sen kaldın? Heh.
Vallahi arkada kilitli kaldım.
Şu sosisleri ver bana, ben dolaba dizeyim.
Aha ye.
Yani kendine müzik.
Ya bu ne ya?
Abi ilk 5 dolarımızı aldık.
Tebrik ederim.
Oğlum çok zor ya. Allah'ım.
Abi mutfak çok küçük ve body block var.
Oğlum sosisler buraya koyabiliyordu adamlar. Steam'den yaz bana Meto halledince.
Fareye bak.
Oğlum dışarıda kalıyor. Bu VR oyunu mu acaba ya? Çok VR'ımsı. Ama ikinci eli yok oğlum. Nasıl VR olacak? Oğlum ya nimet bu nimet ya. Bak günah. Oğlum kim atıyor bunları yere? Ya ben çok sinirim bozuldu. Bu sosisleri nasıl yapacağız ya?
Nimet diye ayağında sosis giyiyor. Lan fareler dadandı.
Hocam o benim yeni yeni ayakkabı. Oğlum şu hot doglar. Ver lan ekmeği ver. Ha? Görev başarılı diyor.
Ne istiyorlar, ne istiyorlar?
Kaç kişilik oynanıyor bu oyun maksimum?
Sipariş verin.
Siz aranızda bir denesenize Yağız ya. Sen yine gitme de büyük bir ihtimalle olmayacak gibi. Sen bir şey yap.
Yanlış.
Ha? Bir kişi mi çıktı?
Çıkayım mı?
Ha bir denesene onu, gelebilecek mi o? Oynayabilecek mi? Çünkü bayağıdır oyun oynayamıyor ya. Gelemiyor oyunlara. Dedim böyle bir şey yapalım çocuğa, jest yapalım, ayıp olmasın. Gülmesin diye. Ne diyorsun?
Şey ya.
Abi.
He?
Çıktım, sizi bekliyorum.
Hemen.
Allah için baştan başlayalım.
Hayır hayır iyi ya. Şu an herhangi problem yok. <laughs> Dolabın haline bak. Ama yağsız zor olacak gibi.
Arkadaşlar götürüyorlar arkadaşlar.
Yağız yandı.
Şaka maka yağsız zor olacak gibi bak. Oğlum kim düzeni... Ya Allah aşkına bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Pişirmeyi bir kişi yanıma kalsın. Geri kalan ön tarafa gidebilir mi? İki kişi önde olsun.
Ben ön taraftaydım.
İki kişi önde olsun. Ya, Revi. Revi kanka bak. Sol ocak sende. Meto çekil kenara. Error verdi bir dakika diyor. Yok abi dedi. Ne oldu?
Main menu.
Hayır Return lobby diyecektik.
Bilmiyorum ki.
Oğlum ne oluyor? Ne oldu? Niye kapandık? Yapamadık da ondan.
Davet eder misin?
<laughs> Evet iki kişi mutfakta, iki kişi önde duracak.
Duruyoruz. Geldim abi, başlatabilirsin.
Ready lane, ready lane. İlk de telaffuz etti oyunun ismi.
Bekle telaffuz et.
<laughs> Ulan kazı gel. Oğlum bak. Oğlum bu ne? Tövbe yarabbi, Hitler misiniz siz? Duruşa bak.
Ay Hitler.
Beyler sipariş sipariş. Ben sipariş ediyorum abi sosisleri, tamam mı? Bak kim ben pişirebilir miyim izninizle? Ben pişirmek istiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Ekmek getirin abi.
Öyle DC şey gelsene ses.
Ekmek verin.
Davet et beni.
Daha bitmeden mal niye mal sipariş ediyor?
Ananın. Oğlum bu nasıl gidiş? Hayvan çarpıyor. Geri geri geliyor herhalde.
Nereden ses geliyor?
Ne sesi?
Görev yapalım arkadaşlar. Görev dağılımı.
Tamam geldim ben, geldim. Ekmekleri ben kızartıyorum. Sol tarafta sosisler olsun, sağ tarafta ekmekler olsun. Çekil çekil buradan. Buradan çekil, burası bende. Bir kişi mutfağa geçsin. Ekmekleri bırak. Ekmekleri burada bırak Aydın. Dizeceğiniz mi oraya?
Tam getiriyor.
Ekmeği pişirdim abi tanesini, buyurun. Keseceğim şimdi. Kesip size vereceğim. Pişmiş hali budur diye düşünüyorum.
Ana Soner, bunlar şey istiyor. Bak sosis and ekmek diyor. Kanka yani iç içe koymana gerek yok.
Tamam, ayrı ayrı işte. Tam ayrı ayrı istiyor işte.
Bir tane iç içe istiyor. Bir tane iç içe istiyor.
Ekmeklerim düştü hep. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 3 saniye kuralı, bir şey olmaz. Arkamda kim var? Ön tarafa geç, ön tarafa geç. Takma kafana, ön tarafa geç.
Bir tane ekmek lazım kes.
Çok zor.
Aman sik.
Sosisi nasıl koyacağız acaba? Dur bakayım, koyabileceğim lan. Bir tane koymak istiyorum.
Abi 5 dolar kazandık.
Abicim niye?
Bir dakika. Ayaklarımı göstermeyeceğim. Ekran görüntüsü falan alırsınız.
Ya olmaz. O en sevdiğim.
Bak mesela, anladın mı ya?
Aşkına.
Ben biliyorum, anladın mı? Mutlaka birileri çıkar yani. Bak.
<laughs>
<laughs> Adam dedi ki direkt o en sevdiğim.
Oğlum, ayak fetiş olanlardan nefret ediyorum arkadaşlar.
Koyulmuyor işte.
Diyene bak diyene. Oha oha, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ananı al.
Nimet bunlar, nimet.
Kafayı yiyeceğim.
Sakin, düzenliyorum hemen, sakin. Bir dakika. Ekmeği koydum.
Orospu çocuğu pişirdim ben onu gel.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bir dakika. Slow down man. Slow down.
O tabak pis.
Hangi tabak biz? Ya kullanılır o, bir şey olmaz.
Abi tabak koyar mısın? Ya Allah aşkına.
Kullanılır o.
Ah yedi sonunda yemeği.
Beyler ben düzeltiyorum bak.
Tabak koyun şuraya.
Bak ben düzeltiyorum, tamam mı? Sakin. Biraz düzen lütfen ya. Biraz düzen bak. Beyler. Yapmayın bak, düzen. Koyuyorum ekmekleri abi bak. Bir dakika.
Abi şuna bir tane ekmek koyun. Şuraya bir tane ekmek koyun şunun yanına.
Tamam bir dakika, kesmem gerekiyor ekmeği ilk önce. Bir dakika kesiyorum.
Yanına bir tane ekmek.
Kesemiyorum. Çünkü bu pişmemiş kal. Ha kestim kestim. Nice. Al abi. Biraz daha ısıtalım abi. Dur müşteri sıcak yesin. Oğlum ısıtsaydık onu keşke. Yağız bak bununla vururum bak ha. Bak. <laughs> <laughs> Ellerimiz niye yerde bizim?
Diye vurdum şapala.
Birleşik. Tamam, bu ayrı ayrı
Şapalak vurmaca. Amına ke.
Tamam, 7 beyler, 5 dolar daha kazandık. Biri de iç içe istiyor Soner.
Tamam, iç içe. Ben onu halledeceğim. Bana salın. Bir tane iç içe yapmak istiyorum. Ver sosisi abi. Pişiriyorum sosisi. Bak burada pişmiş sosis varmış hatta. Oğlum ekmeği ver, ekmeği ver, ekmeği ver. Yağız alma. Yağız ben yapacağım ben.
Normal isteyen yok mu?
Kardeşim ben yapacağım. Ellemez misin? Bir tane ben yapacağım.
Yok yok güzel kardeşim. Hani iç içe.
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika deniyorum. Bir dakika yapacağım. Bu sefer başaracağım.
Olmuyor abi.
Çok iyiydi.
<laughs> Bunu başaracağım dedikten sonra ben.
Biri geldi koydu amına gitti. Oha! Oldu.
Bu mu kardeşim bak.
Oldu. Evet götür onu. Nice.
Bunu götüreyim.
Bilmiyorum ki kim istedi.
Dedi de parasını vermedi.
Niye vermiyorsun oğlum? Oğlum niye vermiyorsun?
Bir tane yan yana istiyorlar sonra. Birini ayrı kızart.
Tamam sosis kızarmış geliyor abi.
Arkadaşım bir çıkar mısın Elülcüğüm? Bir tane de yanına sosis koyun. İç içe olmasına gerek yok.
Abi iç içe de koyulmuyor.
Ben koydum.
Ben yine de
Ya bir spatula kullansak, bir şey kullansak daha iyi değil miydi ya? Ekmekleri pişirmeyi unutmayın. Ekmekler pişmedi mi beğenmiyorlar, haberiniz olsun.
beğendireceğim. Özel bir tuş mu var iç içe koymak için?
He?
İç içe koymak için tuş mu var?
Olabilir ha. Özel bir tuş olabilir ha.
Yok yok öyle yok yok yok, ne yazık ki yok. O bir kere koydum mu duruyor zaten hep.
Koy.
Ama tabağın üstünde koymamız gerekiyor herhalde beyler. Revi revi revi, ayağın dibinde hot dog var, alsana onu. <laughs> Bak burada, bak bak.
Ha, aldım tamam.
Tabak dizimi çok garip.
Komik. Komik misin kardeşim? Ağzın nerede senin?
<laughs> Evet ağızlarımız da yok ya. Çok psikoloji bozan bir oyun. Oğlum sipariş alsanıza, sipariş.
Abi bir tane kızarmış ekmek ve yanında sosis. Bir tane kızarmış ekmek ve yanında sosis. Bir tane de iç içe geçmiş hot dog, hot dog, hot dog.
Tamam al abi, bak bunu verdim, bunu verdim, bunu götürebilirsin. Bir tane geliyor. İç içe geçmiş mi? Bir tane ekmek pişirebilir miyiz beyler?
Verdim.
Yağız Bey. Pişmiş ekmek. Bunu kabul etmediler mi? Bunu kabul etmediler mi? Al koydum lan içine tek seferde.
Yok yok, koy koy, getireceğim şimdi.
Koydum.
İç içe, iç içe koyma. İç içe koyma.
Kanka sadece şöyle bir tane sosis, tamam mı?
Şapalağı bir koyacaksın. Al kanka ekmek al.
Şöyle de bir tane ekmek.
Koy tabağa, koy tabağa abi. Koy tabağa, görev dağılımı. Bu tarafta Yağız çalışıyor.
Ne diyor? Dispose.
Ben yan tarafa geçiyorum abi. Ben yan tarafa geçiyorum. Tamam, burada ben çalışıyorum. Tamam mı? Bu taraf bende.
Ön taraf bende.
Tamam, bir dakika abi. Bak ekmeği elleme. Sen buraya müdahale etme.
Abi iç içe geçmiş hot dog.
Revi buraya müdahale etme sen.
İç içe koymuş. İç içe koymuş hot dog.
Tamam bekle kanka. Tamam hot dog kanka. Düz hot dog desen yeterli. Bir dakika tabak. Heh. Bir dakika abi. Bir dakika yere düştü. <laughs> Heh. Al abi bir şey yok.
Sıcak ekmek demek değil mi ya?
Bunun bir şeyi yok. Bir şey yok bunun. Bir dakika, bir dakika. Bu ekmek çiğ ama.
Hani
Bu ekmek çiğ. Bir dakika biraz pişireyim bekle. Bir dakika abi.
Bir tane de kızarmış ekmekle sosis.
Tamam bir dakika. Bir dakika abi.
ekmeğimiz azaldı.
Bir dakika. Bu iç içe olan bir dakika. Sipariş edin ekrandan. Yoksa ben edeyim mi?
Yok, buradaymış abi, buldum.
Al. Oldu bu. Direkt al götür.
Bilmedi gibi Soner ama.
Oldu oldu. Direkt al götür. Bak dağıtma. Basılı tutacağım. Basılı tutacaksın. Basılı. Of. Her seferinde basacak yapıyor.
Dağıtmadım ki. Tam yedi.
Ayrı ayrı istiyor bir tane.
Benim mouse
Tamam al abi. Al abi. Ayrı ayrı koydum hemen. Ayrı ayrı koydum hemen. Ellemeyin. Bak biri sipariş hazırlarken diğeri ellemez.
hemen
Kafa karışıklığı oluyor.
verdim 7.
Nice.
Alın abi boş tabağınızı buraya koydum. Temiz tabağı.
Sosis kalmadı, sosis kalmadı.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Anormalli mi?
Ha yanmıyormuş pardon, korktum. Bir an korktum. Yağız şefim. Bir an korktum ya.
Biraz şey yakmam.
Hoş geldiniz beyler bayanlar.
Tabak. Tabak yıkayayım.
Merdivenden kayan.
Ha şey yıkıyormuş tabağı, tamam. Tabağı yıkıyor mu?
Abi ikişer tane sosis ve kızarmış ekmek.
Duvara vuruyor mu?
Sosis ve kızarmış ekmek.
Temiz tabakları elini çeker misin canım benim?
İki tabak ayrı ayrı olacak.
Elini çek. Elini çek. Tamam. Tabaklar konmuyor yoksa.
Ne yaptın ya?
Baga giriyor ya.
Yaz. <laughs> Elinle çayı da attın amına.
Ele dikkat beyler.
Az daha iyi pişmiş varmış.
Oğlum mayonez ketçap düşmüş yere. Hoş geldiniz gençler.
Abi bir tane daha sosis ve kızarmış ekmek alabilir miyim?
Oo.
Sosis ve kızarmış ekmek.
Tabii hemen ayarlıyorum. Yağız şefimden geçemiyorum ki ya. Of ya. <laughs> Yanıyor. Yangın. Yangın. Ha tamam düzeldi, tam sakin.
Yandın var ya.
Bir tane sosis verdim, koydum.
Sosis, sosis yok, sosis yok. Sipariş edin.
Tam sipariş.
Tamam ekmek var. Ekmeğe koy, ekmeğe koy, ekmeğe koy şunu.
Oldu galiba o.
Bak yedi.
Afiyet olsun. Bunu da yiyorlar ya. İyi zehirlenmiyorlar ha.
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Arkadaşlar bir tane sadece sosis kızarmış.
Ekmek sipariş.
Bir tane kızarmış sosis, bir ekmek, bir kızarmış sosis.
Ya ben buraya şöyle. Bir dakika.
Tezgaha yemekleri koyalım ya.
Tamam, ekmek geldi mi?
Oğlum bak. Yağız. Oğlum ne yapıyorsun?
Sakin ol, sakin ol. Cam ısıtacağız.
E sen attın ocağımın üstüne.
Ne istiyorlar? Bak var mı?
Hadi abi. Yapabilirsin. Yes. Çok zor. Dünyanın en saçma simülatörü olabilir ya.
Bey, sipariş var.
Ay niye oyunu zorlaştırırsın ki yani?
Grevi AFK galiba.
Evet Reva AFK. Ben ekmekleri buraya koyuyorum düzgün düzgün beyler. Pişirdim bunları.
Abi bu
Tabak yıkayalım. Sadece su tutuyoruz. İşte yiyeceğim budur. Zaten hot dog yiyorlar gibi.
abi
Hot dog yiyorlar der gibi. Hani kirletmiyorlar ne de olsa çok. Yağız, Yağız. Sosisli yok Yağız. Sosis sipariş etmediniz mi? Ha buradaymış.
da
Koyuyorum abi. Hemen sosis de ayarlıyorum. Bir dakika. Şuraya alalım onu. Heh. Buradan da göremiyoruz ama. Döktüm galiba ben oraya. İçinde kaldım bunun. Kalmamış.
ben sosis attım yere.
Tamam aynen. Al al yerde şey o tadını veren zaten bizim dükkanın. Oğlum sosis düştü araya.
Ya
Tamam abi.
bir dakika sen bak, ben bir sipariş.
Fare fare. Ne? Aldım aldım ağzından aldım. Rahat ol, ağzından aldım. Al ağzını, farenin ağzından alındı bu. Özel aromayla soslandı.
Aa,
Sosis yanıyordu bak, dikkat edin. Oh sosis kokusu buraya geldi ha.
tabak yok.
Tabak var, tabak var. Bak burada dizdim ben iki tane, bak buraya bak. Al tabak, al buradan al. Atma atma atma. Pişiririz, getir. Nerede?
Pişmiyor abi, denedim.
Pişiyor ya. Ben pişiyor diye biliyorum.
İçe geçmiş sosisli.
İç içe geçmiş sosisli yapabiliyor musun, yapayım mı? Hot dog bir de ayrı ayrı var. Bir ayrı ayrı var, bir normal var. İki tane iç içe geçmiş, bir tane ayrı ayrı Yağız.
O iç içe geçirdim.
Ekmek yok ya. Ben ekmek sipariş ediyorum.
Ekmek.
Beyler bitti.
Ekmek.
GG'yiz.
65.
Oğlum sipariş etmeseydin gün bitti.
Önemli abi sipariş.
Ha buradan görebiliyormuşuz ya.
Ne kadar paramız var?
Görkem gelmiş.
Aa daha 423 saat var oğlum. Şey saniye var daha. Devam edin devam edin. Varmış daha.
Paramız ne kadar abi?
129 dolar kazanmışız.
Aslan hoş geldin. Pasty and Satis.
Ha sosisler burada. Tamam dur. Yere koyun beyler. Yerden daha rahat alınıyor.
Neyse bir tane sosis vermiş.
Koy yere, ortaya koy. Heh.
Şu ekmeğin yanına, kızarmış ekmeğin yanına bir tane sosis. İç içe değil ama yanına.
Hemen geliyor. Pişiyor pişiyor. Bekle bekle pişiyor.
Fırında.
Bir dakika. Özel aroma istiyor mu? Fareye yalatalım mı?
Yalat yalat istiyormuş. Hoş aslanım benim.
Al ben yaladım, olur mu?
Hadi lan diğerine.
Ben olan sosisleri atıyorum masaya
Aa, her sipariş verdiğimizde 120 saniye kazanıyoruz.
Çok iyi abi.
Çık çık götür götür götür.
Gibi. Sen nereye gitti?
Götür la götür götür koyma lan.
Sosisler buradaydı oğlum.
İç içe istiyor oğlum götür.
Ellemeseydiniz ya. Aa çöpe attı. Kim attı?
Sanki hot dog istiyorlar iki tane Soner.
Hoş abi hoş.
İki tane hot dog istiyorlar.
Hoştu tamam.
Soner iki tane hot dog.
Bad Mod hemen hoş geldin dostum.
İki tane.
Teşekkür ederim takibin için. YouTube'dan da yayındayım. YouTube linki chatte duruyor.
Aa şu masadaki her şeyi aldım.
Oradan da bir abone olup like atarsan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bak çiğ bak. Bu ekmek çiğ abi. Bak. Bunu kim koydu? Bak bana bakın abi. Bak bu ekmek çiğ. Bu pişmesi gerekiyor. Tamam mı? Rengi bu değil. Bak pişmiş ekmeğin rengi bu. Al abi bak pişmiş bu. Hatta o da pişmemiş lan bir dakika. Yo pişmiş. Bunlar niye burada daha sarı?
Abi herkes siparişi vermeden gidiyorlar.
Hayır siparişi almadan.
İki tane hot dog dedim arkadaşlar.
Siparişi almadan.
60 saniyesi var. 60 saniyesi var.
Tamam yapıyorum abi yapıyorum. Bir dakika yapıyorum bir dakika. Amına faresi.
Bir tane hot dog.
Tamam kal orada kal orada sabit kal. Bir dakika koyuyorum. Bir dakika sakin. Bak bu tabakları üst üste kim koyuyor abi? Bir dakika yapıyorum sakin bir dakika.
Ver lan onu.
Bir dakika. Al abi götür.
Ali ne yapıyorsun adam?
Lan.
Boş tabak verdin.
Ya düşürdü ya. Al onu al. Onu al oradan. Yağız onu al. Oğlum pis çiğ tabağı niye koyuyorsun önüme?
Boş tabak verdin.
Yağız alsana onu. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum niye tabağımı önümden alıyorsun?
Abi tabağını mı aldım?
Oğlum bıraksana. Bir oynama lan.
Tutmuyorum şu an.
Al.
Oldu abi o.
Tamam, bir tane daha yapacağım abi, bir dakika.
Abi.
Tabak verin. Tabak verin. Oğlum bak. Oğlum bak, tabak verin lan. Tabak verin.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hiç kimse kesmemiş ki.
Ne oluyor?
Tabak verin. Heh.
Arkadaşlar hot dog'umuz var bir tane. Hot dog, hot dog.
Tamam, bekle bekle, hallediyorum hemen, bekle. Bak şuraya bir dokunmayın. Şuraya lütfen bir saniye.
Yağız onu.
Götür al. Götür bunu.
Ha, başardı galiba. Götür Yağız.
Tamam, al al al, tamam, götürdüyse süper abi, al bir tane daha hazır orada duruyor.
Yağız başardı ya.
Ekmek bitti, ekmek bitti.
Arkadaşlar buyurun efendim. Hot dog'un kralı burada. Hot dog'un kralı burada.
Ekmek bitti.
Hot dog'un kralı.
Ekmek bitti.
Parti mi var Soner Bey?
Bana sıksana bunu. Bunu bana sıksana. Bunu bana sıksana. Dans ediyorum. Havaya havaya. Her yere.
Ekmek lazım.
Yeah boy, you good boy.
<laughs> Ben ortalığı şeye çevirdim ya.
Nasıl? Güzel oldu mu?
<laughs> Ben de ortalığı çeşmeye çevirdim ortalığı. Bodrum'a döndü ortalık. One Armed Cooked oyunu bu şekildeydi gençler. Biz beğendik ama çok zor. Oynanışı çok zor ama eğlenceli. Yani kalabalık halde güzel oluyor. Biraz da böyle sinir krizi geçirebiliyorsunuz böyle. Hani önünüzde böyle body block atanlar varsa <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videoda bay bay. Yorumlarda boyun gibilerini belirtin. Böyle boyunlar gibi varsa başka belirtin. Görüşürüz. Bay bay.